Size bazı olaylardan haber vereyim. İnsanların son anlarında yaşamış oldukları bazı olaylardan haber vereyim inşallah. Kardeşler, iyi sonla alakalı, güzel sonla alakalı mesela bazı şeyleri duyarsınız siz. Haberlerde görmüşsünüzdür veya biri size bir haber getirmiştir. Duyuyorsunuz kardeşler, adam tam secdeye gitmiş, secdede vefat etmiş. Bu güzel bir sonun alametidir kardeşler. Yani mutlak bu adam iyidir anlamına gelmez ama bu güzel bir sonun alametidir. Veya kişi tam öleceği sırada ölmeden önce la ilahe illallah demiş. Veya mesela ben birini okudum. Eski alimlerden bir tanesi namaz kılıyor. Tam namaza Fatiha suresini okurken İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediğinde son nefesini veriyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım isteriz diyor. Orada yere düşüyor. Bir tane hatip gördüm. Tam böyle insanlara ders veriyor. İnsanlara güzel şeyler anlatıyor. Tam ders anlattığı sırada konuşurken olduğu yere düşüyor. Subhanallah. Güzel bir sonun alametidir kardeşler bunlar. Kötü bir sonun alameti ise La ilahe illallah sözünü telaffuz edememektir. Kötü bir şekilde ölen insanlar, yani bunlar alamettir, mutlak olarak söylemiyorum. La ilahe illallah sözünü genel olarak telaffuz edemezler. Mesela bir gün bir gence ölüm geldi, ölüm sekeratı halinde ey falan la ilahe illallah de denildi kendisine. Kendisi böyle zina yapmış. Çok fazla zina ile meşgul olan bir genç veya çok fazla içki içen bir genç. Dedi ki bakın yanındakiler diyor ki ey falan la ilahe illallah de. Dedi ki bana bir kadeh şarap verin. Bunun üzerine vefat etti. Başka birine ölüm geldiğinde çok fazla müzik dinleyen, Kur'an'dan daha fazla müzik dinleyen, nasihatten daha fazla müzik dinleyen bir tane adama ölüm geldiğinde ey falan la ilahe illallah de dediler. Hep o daha önce dinlemiş olduğu müziği mırıldandı. Hep onu mırıldandı. Allah diyor böyle bir sondan muhafaza etsin. Yine bir kimseye ölüm geldiğinde çok fazla böyle oyunla meşgul olmuş, hep boş bir şekilde vaktini geçirmiş, satranç oynamış, tavla oynamış, başka şeylerle vakit geçirmiş. Günümüzde çok fazla telefonla oyun oynayan abilerimiz, kardeşlerimiz üzerine alınsınlar Allah için bunu. Böyle bir kimseye ölüm geldiğinde ey falan la ilahe illallah de dediler. Dedi ki şah. Ey falan la ilahe illallah de dediler. Dedi ki mat. Çok fazla ömrünü, vaktini satranç oynayarak geçiren bir kimse. Siz de eğer böyle vaktinizi geçirmişseniz bunun üzerine ölürsünüz. Yine bir tane adama ölüm geldiğinde ey falan la ilahe illallah de denildi. Dedi ki vallahi ben bu kelimeyi telaffuz edemiyorum. Bana çok ağır geliyor.
Ne var bu kelimede? La ilahe illallah. Hepimiz telaffuz edebiliyoruz. Ama kötü bir sonla ölürsek kardeşler, güzel bir hayat yaşamazsak kötü bir sonla öleceğiz. Bu bunun en büyük alametidir. Ve böyle kimseler la ilahe illallah sözünü telaffuz edemezler. Kardeşler, bir gün bir tane Arap bir şeyh anlattı. Diyor ki adam, yani ölüleri yıkayan bir adam. Diyor ki nice ölüler gördüm yıkanması için getirildi. Diyor bazılarını gördüm ciltleri simsiyah olmuştu. Bazılarını gördüm ki ellerini yummuşlardı. Sağ elini yummuştu diyor. Sağ elin yumulması ne anlama gelir sizce kardeşler? Buyurun.
Hocam cimrilik.
Cimrilik alamet anlamına gelebilir veya amel defterinin sağ eliyle tutamayacağı anlamına gelir vesaire. Sonra diyor ki bazı kimseleri gördüm yıkarken elini avret mahalline götürdü. Allah Azze ve Celle muhafaza etsin. Diyor ki bir gün bir tane ölü getirdiler. Bir cenaze. Cenazeyi getirdiklerinde normalde beyaz tenli bir kimseydi ama yıkamaya başlayınca birden simsiyah kesildi. Diyor çok korktum yani ben bundan. Bir an hemen gasilhaneden çıktım. Dedim ki bu ölünün yakınları nerede? Biri geldi. Dedi ki ne oldu yani? Niye böyle birden çıktınız? Ne söyleyeceksiniz? Adam diyor ki dedim ki sen o ölünün, vefat eden kişinin babası mısın? Dedi ki evet ben babasıyım. Diyor dedim ki oğlunun durumu nedir? Oğlun ne yapardı? Hangi amelle iştigal ederdi ki bu hale düştü? Dedi ki benim oğlum namaz kılmazdı. Benim oğlum namaz kılmazdı. Namaz kılmamak kardeşler, namazda gaflete düşmek kötü bir sonla karşılaşmaya büyük bir vesiledir.